Hepinize merhaba uşaklarım. Bugün yepyeni bir Şehir Craft dördüncü bölümündeyiz. Bugün yanımda Arel var. Oyunda değil ama yanımda. Merhaba de.
Selam.
<laughs> Selam.
Selam.
Evet, şimdi burası hatırladığınız gibi ulan oy Yunus'un sandığı da beş lira var. Hızlıyım mı? Kuzey'in sandığına bakayım. Boş. O da boş. Arkadaşlar uzun süre oldu. Bugün yanımda Yunus Kuzey yok, Arel var. Evet, Arel maalesef Minecraft'a gelemiyor. Kısaca Kyrie Irving diyebiliriz ona. Ve o kadar gelişmeler oldu ki. Bakın bakın. Şöyle hemen kısaca gösterip kapatayım hanım. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Arel biliyor hepsini. Daha bitmedi, dur. Bak oradaki yeri gördünüz. İleride de bir yer var, gördünüz. Evet. İlk önce Yunuslar hep buraya şey istiyordu. Buraya bu şekilde bir kamp ateşi alanı yaptım. Evin arka tarafına. Etrafını yapraklarla şey yaptım. Evet, buraya oturuyoruz böyle işte. Buraya bildiğiniz gibi zaten market var. Okulumuzun üstünde okul yazısı geldi. Ee, okulun içinde değişiklik yok. Buralar bu şekilde güncellendi sokaklar. Yollar yapıldı güzel bir şekilde. Buraya köylü evleri falan geldi. Köylüler şu an burada yok ama. Hatta bir orada bakın görürsünüz. Burada taksi var. Taksicilik mesleği gelecek. Hatta taksicilik mesleğini hemen yazayım ben. Yapılacaklar, meslekler. Evet, benim karakterim Adol. Yani demeyeyim. Ben yemek istemiyorum. Şey, Elif ya da diyeceğim Higitleger. Yani ressam. Alman ressamı. Şimdi Alman değil aslında da doğduğu yer. Taksicilik var. Otobüsçülük var aga. Ee, ya da otobüsçülük olmasın. Taksicilik olsun direkt. Evet, bunu tekrar koyuyoruz arkadaşlar. Konuş lan Arel. Evet, burası gördüğünüz gibi. Ne bura? Ee, biliyorsunuz siz otobüs durakları oluyor ya. Burası otobüs durağı. Ee, burada araç satılma yeri var. Burası bildiğiniz gibi yeşil. Olmadı. Burada para alıp değiştirme yeri var. Evet, şimdi en güzel kısımlardan birine geliyoruz. Şu benim atım. Ben mesleğim şeriflik artık. Gördüğünüz gibi şerif kısmı var.
Teşekkürler.
Burada e, burada şeyler var. Aran, arananlar falan var. Ben geleceğim.
Kanka benim ses gidiyor mu onlara?
Geliyor geliyor.
Heh, ünlü oldum.
İşte <laughs> e, burada salon var.
Wild Salon. Buraya gelip içkiyi kafayı dikerler artık. Ben büyük ihtimal geleceğim buraya. Burada zarar veren iksirler falan var. Bazıları da kuvvet veriyor, sarhoş ediyor. Evet, şimdi hemen diğer yerleri gezdireyim. Evet, burada
Dur. Cebrail dur, ben bir arkadaşlarıma bir şeyler söylemek istiyorum.
şöyle.
Arkadaşlar Roblox videosu gelsin ister misiniz?
Arkadaşlar ister misiniz Roblox? Yani büyük ihtimal ister misiniz? Onu tam tahmin edebiliyorum aslında istemeyeceğinizi. Minecraftçılar Roblox'a düşmandır ama yani birkaç bölüm çekeriz ya. Bilmiyorum. Burada şehir var.
İyi o zaman bu videodan Cebrail, bu videodan sonra Roblox geliyor mu?
Gelir. Evet, burada şehir var.
Tamam.
Şerif arananlar kısmı var. Şehir var. Ben ilk önce şerif arananlar kısmına gidiyorum. Buradan köye gidiyoruz. Başka köye. Buradan da şerif arananlar kısmı var. Gördüğünüz gibi burada arananlar kısmında Edmund Lowry Junior bir seri katil ve yirmi dört, o neydi lan? yirmi dört, e, bunu bulana yirmi dört şey bulunacak. Doları verilecek. Ah! Burada Anthony Foreman var. Zenci. dört lira verilecek. Jimmy Brooks var. bir lira verilecek. Davey var. dokuz dokuz <laughs> para verilecek. Colm O'Driscoll var. yirmi sekiz en fazla olan bu başında ödül olan. Van Holm var. iki lira verilecek buna. Ross var. beş T L dolar verilecek. Hemen arkadaşlar şeye gidiyorum. Köye de gideyim. Burada garip bir kaktüs var. Evet, onu müzeye verir artık. Kim verirse, Yunus mu, Kuzey mi, ben mi? Büyük ihtimal ben vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada e, tarla var. Bayağı tarla. Şimdi bu köyü nasıl yaptınız diyeceksiniz ama sır yani, öyle diyeyim. Gördüğünüz gibi mükemmel bir köy var burada. Ee, köy bu şekilde. Gördüğünüz gibi değişik değişik garip saçma sapan bir köy. Klasik Minecraft köyü diyeyim. Evet, şimdi hemen şehire gideyim. Şehir mükemmel. beş dakika video oldu. Oh. Evet, şimdi şu yoldan gitmek istiyorum. Bu yolu özellikle yaptım. Aa dur. Şuradan kazalım şöyle, daha iyi olur. Daha güzel geçebilmek için yoldan. Evet, şimdi şehir orada. Burada açık tarihi eserler ve satılık alanlar. Satılık alan derken pazar gibi bir yer bura. Burada Vlad diye bir şey vardı ya Osmanlı zamanında. Osmanlı askerlerinin kafasını kesip ee, yok kafasını kesmiyordu ya. Büyük büyük ihtimal kafasını kesiyordu. Direğe oturtturup kanını içiyordu işte. bin sekiz yüz
Kafasını değil şah damarını.
şey değil mi? Direkt vücudunu falan.
Bir de şey demişti bu.
Yok oğlum.
Bu,
Sen dediğin için internetten baktım. Şah damarını kesiyorlarmış.
bu şerefsiz şey yapıyordu bir de ha. Şey demişti bir ara. Tüm Osmanlı'yı yaptıktan sonra o Fatih Sultan Mehmet'e de gelecek. O Fatih'e de gelecek. O Fatih yaptı, o Fatih'i de yapacağım dedi ve Fatih Sultan Mehmet bunun kafasını kopardı, kesti. Direğe oturtturdu şeyde, Osmanlı Kulesi'nin içinde. Şeyde Osmanlı Kulesi'nin içinde şey e, bunun kafası duruyordu. Millet orada alışveriş. Ay! Lan Nazi sembolü varmış burada. Dur. Açık alan satış yeri var. Evet. Birazdan Arel'le bu videoyu büyük ihtimal izleriz YouTube'dan. Evet. Bura bu şekilde bir marketimiz var. Bura neydi? Para. Para kısmı, eşya kısmı. Tamam. Burada satılacak kısım var.
CEBO.
Ha.
En sevdiğin arkadaşını seç hızlı.
Sen.
İyi o zaman Roblox videosu geliyor.
Tamam. Mülk satış kısmı var burada. Mülk res, e, satış merkezi bu şekilde. Buradan e, kasa. Evet. Ay!
Kanka bana ekran açsana.
Atamam ki. Nasıl atacağım? Dur şöyle atayım mı? Ya da YouTube'dan izler miyiz bunu birazdan? Bence en iyisi YouTube'dan izleriz.
Olur olur tamam.
Evet, en büyük yer geliyor arkadaşlar. Mükemmel bir şehir. Görüyorsunuz zaten büyüklüğünü. Şu binadan görebilirsiniz. Spoiler vermeyeyim tam. Evet, geldik. Burada hemen göstermeden önce yemek alanı var. Yemek alanında Abo Cafe. Arel şu an dinlerken var ya. Acaba nasıl lan oralar falan öyle diyordur kesin. Bur-
Harbi oğlum çok merak ettim şu an.
Şurada ben T N T patlatmıştım. Orayı düzeltmedim. Evet aga, burada bir kendime yapmıştım bu evi, vazgeçtim. Artık kim alırsa bunu. Arel sen de gel lan. Bilgisayara şey Bedrock'a yükle.
Oğlum gelirim de
Bir ara size geldiğimde yüklersin.
bende işte Java var. Bedrock yok, o sıkıntı.
İşte şey yapamaz mısın Bedrock'a? Yükleyemez misin?
Oğlum Java'yı yükledim, denerim ama. Zaten deneriz ya, bilmiyorum, bakarız.
Evet, oteli göstermeden önce McDonald's'ı göstereceğim.
Video kaç dakikalık olacak? Video kaç dakikalık olacak?
Şu an sekiz dakika. Evet.
Oğlum bir uzat videolarını ya. Kısacık videolar yapıyorsun kardeşim.
Oğlum nasıl uzatayım? Uzatamıyorum. Evet arkadaşlar, giriş bu şekilde. McDonald's gördüğünüz gibi. Mükemmel. Buranın içini daha yapmadım.
Ya çok merak ettim şu an.
Şu şu arkadan araba satış şey araba satış derken yani araba buradan gelecek bildiğiniz gibi.
Buralarda oluyor ya araba servisi. Mesela burada <laughs> önde park yerleri var.
Lan çok merak ettim.
McDonald's yazısı falan var. Ondan sonra buralarda valilik var. Şaka şaka. Arkadaşlar çaktırmayın. Ondan sonra basketbol sahası var. İçinde Kayri modu yükledim. Kayri koşturuyor.
Oha, çok merak ediyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar bu şekilde burada kasiyer olacak. Evet X bir, X iki bu en fazla şu kadar katında. Ben yalnız burayı düzenledim arkadaşlar. Şu garip bir şey yaptım. Buradan çıkıyorsunuz şuraya bu şekilde. Benim al
Arkadaşlar yorumlarda yorumlarda oylayın, ben geleyim mi sunucuya?
arkadaşlar herkes yazsın. Herkes. Evet X sekizi alabilirim ama yok X sekizi almam aga ben. Büyük ihtimal X yedinin manzarası kötüymüş lan. Yok ben aga şeyi alırım ya. Bakayım bir.
Oğlum X yedi ne kardeşim, ne anlatıyorsun anlayamıyorum.
X sekiz dairesini alırım aga. Otel, oteli gezdiriyorum.
Ama çok canım istedi ki görmek şu an, çok merak ediyorum var ya.
Gelsen var ya sen X yediyi alırsın, ben X sekizi alırım. Karşı karşıya komşu oluruz. Manzarası büyük.
Olur kardeşim.
Benim manzaram şu an şey.
Rahat. Gece üçte, gece üçte odana girebilirim.
Olmaz aga. Olmaz. Başka şeyler görürsün bak. Onu ilk başta.
Ne görürsün kardeşim, ne görürüm yoksa.
Ya onun oraları karıştırma aga.
Kim kim adı ne, adı ne söyle.
Aa, adı yok. Adı yok. Kimse yok. Ben tek. Tek başıma.
Arkadaşlar e, size bir sır veriyorum.
Hayır.
Cebrail'in sevgilisinin adı
Hayır. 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 Lan yanlış yazdım. Hayır, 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 hayır.
Alexa.
Olmaz, hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar e, duymadınız. Arel'in de var yani ya.
Alexa arkadaşlar, Alexa, Alexa.
Ha o evet. Alexa. Şimdi Alexa kim diyeceksiniz arkadaşlar. beş liranın
Onun hikayesini anlatma gerek yok.
beş liranın hepsini attım arkadaşlar. beş liranın hepsini verdim ben he. Attım. X sekiz dairesini aldım. Daha pahalı bura ama tüm paramı verdim yani. Borcum var buraya. yüz dolar. <laughs>
Oha.
doksan beş kaldı. beş tane verdim. Evet aga, videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar buralara bu şehir var ya bak öyle bir güzel olacak diye. Va- bak arkadaşlar yorumlar sunacağız. Vali bak Arel gelirse Arel'i oylayın. Arel gelince şöyle yapacağız. Vali seçimleri olacak. Yorumlarda kimin adı daha çok geçerse örnek vereyim. Arel olsun. Arel olsun, Arel olsun, CEBO olsun. Ben bir oy, o, o üç oy alırsa toplam otuz bir neyse. İşte e, mesela Arel bir bölümlük değil de üç bölüm boyunca vali olacak. üç bölüm boyunca. Ve artık şehire örnek vereyim. McDonald's mı? Ee, ee, adı neydi onun lan?
Pizza satılıyordu.
K F C.
Donald's değildi ya. Neydi? Donald D ile başlıyordu. Neyse.
Ve neyse. Domino's mu diyorsun?
Ha, Domino's, Domino's. Ondan koyarsın. E, K F C koyarsın. Ne bileyim, o, başka bir otel getirirsin. Artık üç
Kardeşim Burger King getirebiliyor muyum?
getirirsin. İstediğini aga. V V salonundan basket sahasına. Basket sahasından e,
Tamam, ben net basket sahası getiriyorum. Kanka benim işim gücüm var, şimdi gideceğim ben. beş on dakikaya gelirim.
tamam. Gelecek misin sen?
Arkadaşlar sevgiler ve saygılarla hepinizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar. Evet, videomuzun da sonuna gelelim. Zaten on iki dakika olmuş. Ve
Oğlum anlamıyor musun şu videoları biraz yirmi dakika yap. Tamam, sadece bu bölüme özel yirmi dakika.
bilemem. Olmaz aga. Başka bölüme.
Bu bölüme özel. İyi tamam, benim ben gelirsem benim geldiğim bölüme özel yarım saat.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Arkadaşlar yine sizi kurtardım.
Arel şey yapın bakayım. Şey yap. Ee, veda et. Video bitiyor. Like falan iste.
Ha. <laughs> Ama ben alışkın değilim böyle şeylere.
Bekle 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 bekle.
Ne diyeceğim?
Başladık. Evet arkadaşlar. Ve saldırı mı yapılsın köye? Örnek vereyim. Duguli başkan mı seçilsin? Like mı gelsin? Bana oyunda iki lira mı gelsin? Rastgele ee, ne lan bu? Ney bu? Neyse. Abone mi olsun? Hangisi çıkarsa onu yapacaksınız. Evet, döndürdüm.
Ben isterim. Ne çıktı?
Oo. Aa, like like arkadaşlar, like atmayan gaydir, tövbesi geçmez. Like çıktı gördüğün gibi. O like atmayan,
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Like atmayanı yerim.
hadi bay bay.
Yok yok, pardon pardon.
Like atmayanın kafasına e, basket topu düşsün. Hepinizi öpüyorum.
Örs düşsün. Hayır, örs düşsün.